Kutumuz var. Sonunda bulduk arkadaşlar. Şu 10 karat ya da 14 karat bir altın şurada yazıyor. Tabi o kadar küçük yazıyı biz okuyabilecek miyiz? Şöyle iyice bakmaya çalışayım. 14 karat altın bir bileklik. Kalpten bir bileklik. Şu Givenchy marka bir ıvır zıvır var. Vallahi şu da benziyor. 14 karat İtali yazıyor. Şunlara bir magnetle bakalım. Magnete gelmiyorlar. Uç tarafı her zaman, bakın arkadaşlar şunu da sizinle paylaşayım. Şu uç tarafında tam altın yoktur. Orası kancı olduğu için orası her zaman magnete gelir. Bilginiz olsun ama şuralar magnete gelmez. Çünkü oradaki materyal daha farklı bir materyal.